Web Öğretim kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü konumuz güvenli sınav tarayıcısı nedir? Bunu neden kullanıyoruz? Ya da bu uygulamayı nasıl bilgisayarımıza indirebiliriz? İşte bu soruları cevaplayacağım sizlere. Aradığınız her şey bu videoda mevcut olacak zaten. Şimdi ben size bu nedir onu anlatayım. Bunu Mersin Üniversitesi yapıyor. Uzaktan eğitim döneminde size dersler veriyor ve bu dersler sonucunda sizi bir sınava tabi tutacaklar. Bu her sene olan bir şey zaten. Bu sınavları da güvenlik açısından, hani siz mesela Google üzerinden girseniz yeni sekmeler açarak oradaki soruların cevaplarını araştırabilirsiniz. Ama işte onlar bunu yapmanızı istemedikleri için güvenli olsun diye böyle bir uygulamayı ortaya atıyorlar. Bu uygulamaya girdiğinizde hiçbir şekilde sekme açamayacaksınız ya da başka şekilde başka yerlere giremeyeceksiniz. Şimdi bu uygulama nasıl indirilir ona bakalım sizlerle. Google'a gelip ue.mersin yazıyoruz. Evet. Burası Mersin'in ana sayfası. Yalnız şöyle buraya gelmeden önce ben direkt sizi şuraya atacağım. Şu sayfadan göstereceğim. Evet, ana sayfasını görüyorsunuz Mersin'in. Şunu kapatalım. Evet. Burada uzaktan eğitim diye bir kısım var gördüğünüz gibi. Bu kısımdan işlem yapacağız. Buraya tıklayalım. Evet, sayfa açıldı. Şimdi sayfanın sağ tarafında hesabınız varsa zaten kullanıcı adınızı ve şifrenizi girerek giriş yapabileceğinizi belirtiyor. Ama siz eğer diyorsanız ki ben indirerek kullanacağım. Bakalım buradan destek platformu kısmı var. Buraya tıklamanız gerekiyor. Online sınava nasıl girilir diye bir kısım vermiş bize. Buraya da tıklayacağız. Evet. Şimdi zaten size burada açıklamayı yapmış. Kurulumdan sonra yapmanız gerekenleri kurulum kısımlarını da vermiş. Açıklama kısmını okuyalım. Mersin Üniversitesi uzaktan eğitim üzerinden yapılacak olan tüm sınavlarda güvenli sınav tarayıcısı kullanmak zorunludur. Bu nedenle tüm öğrencilerin aşağıdaki adımları sırayla uygulayarak güvenli sınav tarayıcısını sınava girecekleri cihazla yüklemeleri ve sınavlara da sadece bu cihaz ile girmeleri zorunludur demiş. Yani siz Mersin Üniversitesi'ndeyseniz bu cihazı kullanarak girmek zorundasınız. Başka şekilde sınava giremeyeceksiniz. Şimdi sınav tarayıcısının işletim sisteminize uygun olanı indirmek için demiş. Zaten burada indirme linkini vermiş size. Tıklayalım. Evet. Burada tekrar indirme linkini vermiş. Biz buraya tıklayalım. Evet. Buraya tıkladığımızda 5 saniye bizi bekletecek burada. Sonra indirme sol alt kısmına başlayacak. Yalnız ben tekrar indirmeyeceğim. İndirme işlemi biraz uzun sürüyor. İndirdim zaten. Şöyle. Buraya geldiğimde gördüğünüz gibi ana sayfama geldi benim zaten. Buradan açalım. Kurulumunu göstereceğim size. Burada hakları falan her şeyi onaylamanız gerekiyor. Install dedik. Şimdi kurulumu yapıyor. Kuruluma devam ediyor. Yalnız bu kısmı keseceğim. Uzun sürecek çünkü.
Evet, şu anda gördüğünüz gibi benim kurulumum tamamlandı. Burayı kapatacağım. Size uygulamaya girerek gösteremiyorum çünkü uygulama girdiğim anda ekran görüntüsü, yani kayıt alamıyorum ya da başka hiçbir şekilde bir şey yapamıyorum. Şimdi kurduktan sonra bilgisayarınızda size şey demiş, kurulumu tamamladıktan sonra sınavlara girmenizi sağlayacak sınav giriş dosyasını indiriniz demiş. Bu hemen inecektir zaten, gördüğünüz gibi indirdim. Buradan tıklayalım, açılsın. Bekliyoruz. Evet. Şu anda açılıyor. Buradan işte parolanızı girerek şifrenizi giriş yapabilirsiniz. Ben girmeyeceğim çünkü benim zaten bir şifrem yok. Ben Mersin Üniversitesi'nde de okumuyorum. Böyle videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeniden görüşmek üzere.